Selamun aleyküm arkadaşlar. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık versin. Beni gördüğünüz gibi e, ben yine iş başındayım. Tezgahın başına geçtim. Bugün tezgahımı Oktay Usta kurdu. Semaverimi, ateşimi oğlum yaktı.
Evet.
Ateş falan yandıktan sonra çağırdı beni. E, arkadaşlar biz e, bugün daha iyiyiz. Çok şükürler olsun. Güzel haberler de aldık. E, Şükrü Usta gördüğünüz gibi. Fırtına kaç oğlum buradan.
Gel. Gel buraya gel.
Fırtına oradan kaç oğlum hadi. Ha? <laughs> Kameranın önüne geldin ya oğlum. Şükrü Usta yok arkadaşlar. Şükrü Usta sabah kahvaltısını yaptıktan sonra telefon geldi. Ee, babaya gitti Fatsa'ya. Babamız da çok şükürler olsun normal odaya çıkmış, almışlar normal odaya. Ondan sonra Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Doğrusu diğer hastalarımızın başına İnşallah Sunay'ım da tez zamanda sağlığına kavuşur böyle. Ee, köye gelmeye nasip eder Allah'ım. Beraber çalışmayı nasip eder Sunay'ımla da. Ee, babamız da çok sevindim vallahi arkadaşlar. Normal odaya çıktığı için. Şükrü Usta da yanına gitti. İnşallah baba da sağlığına kavuşur. İyi olur. Böyle bahçelerinde gezmeyi Allah'ım nasip eder. Hep beraber böyle fındığı toplarız. Bahçelerde gezeriz. Ne bileyim ben ya, Allah'ım herkesi sağlığına kavuştursun. Çok güzel haber aldık bugün.
Gözüm yan.
Gözüm yandı oğlum. Kaynadı mıydı onun su?
Tabii canım.
He. Ee, ben de çok mutlu oldum arkadaşlar. Gerçekten çok sevindik. Oktay dedi ben gideyim baba. <laughs> Ben dedeme dedi ben bakarım. Yok oğlum dedi, ben dedi bir gözümle göreyim bakalım. Ben bir bakayım. Ondan sonra Şükrü yok. Şükrü babaya gitti. Oğlumla beraberiz şimdi. Beraber yemeğimizi hazırlayacağız. Raziye de komşular dedi, Melek dedi çok bir şey yapma sakın. Ondan sonra hemen dedi çay, bir çay olsa yine yeter dediler. Ben de böyle elimden geldiği kadar tereyağı oğlum. Kınalının yağısı. Paşa.
Afiyet olsun anne.
Heh. Tereyağımızı da kattık.
Bodun yeter herhalde buna ya.
O yeter oğlumuna. Dolu içerisi iri tabii ki.
Değil mi?
O ona yeter paşa. Burası da buna yeter.
Ne yapıyorsun anne şimdi yemek?
Ben buna şimdi mantar kavuracağım.
He.
Ee, başka şeyler de yapacaktım. Raziye dedi yapma Melek dedi.
Evet.
Yapma dedi. E, meyvemiz falan da var.
Hava da sıcak ya. Hani insan böyle daha serin şeyler istiyor.
Hava da çok sıcak. Evet.
Ben dedim buralar serindir ama buralar da sıcak.
Buralarda mı sıcak ana? Oğlum şimdi bizim ısıcağa ihtiyacımız var.
on dakikaya çay olur.
Çayımız olur. Oraya da şey hasır var. Yine buraya mı serelim?
Burada güneş var burada ya.
Burada güneş var evet oğlum. Şu sen arabanın olduğu yer güzel ama.
Ha oraya sereriz.
Semaver alırız buraya yanımıza.
Hı hı.
Hazırlayalım.
Buraya güneş. Fırtına.
Mantarımı da dolaba koymuştum. Fındık mantarı Raziye komşuyla beraber seçmiştik arkadaşlar. Ee, videosu da vardır hatta bir, bir videomun sonunda. Ee, ben kavurmamıştım. Ona da yine nasip oldu burada.
O fındık mantarı mı oluyor anne?
Evet sen de seversin bunu. Şöyle suyunu da poşette sıkayım güzelce de. Aslında ben sıkıp koydum bunu buzluğa ama donu, buz olunca yine de
Ateş edecek mi?
yeter yetmez mi anneciğim? Toparlayalım hadi şimdi.
Böyle dev gibi bir kütük attım ama.
He.
Bence yeter ya. Başka bir şey yapacağım bundan.
Başka bir şey yapma dedi Raziye ablam.
Ha tamam.
Başka makarna falan başka bir şey yapacaktım getirdim ama biber falan kızartacaktım yapma dedi.
Tamam bu yeter o zaman.
Yeter daha acıkmadık diyor Melek diyor. Sen de bize diyor çok yediriyorsun diyor bana kızıyor.
Kilo almış hepsi.
Raziye ablam zayıflamış.
Zayıflamış mı?
Poşetin kenarını deldim arkadaşlar. Bıçağın ucuyla. Buradan suyunu kavrulsun onu.
Karıştırayım mı?
Güzelce sıktım.
Yine gözüm yandı.
Hazırladım. Oktay kamerayı al gel şöyle soğanımızın, biberimizin. Oğlum.
Göstereyim değil mi?
Evet.
Hı.
Gel. Evet arkadaşlar, tereyağını da attım içine. Soğan, biber. Ondan sonra tereyağı, sıvı yağ. Azıcık da tuz atayım üstüne. Şöyle tuzumu da atayım.
Eteğin de güzelmiş anne.
E?
Çiçekli böcekli.
Beğendin mi?
He, çok güzel.
Canım oğlum benim ya. <laughs> Yerim ben seni paşam. <laughs> Sen yeter ki anan çiçekli böcekli giyer, sen iste yeter ki.
<laughs>
<laughs> Şöyle mantarımı da arkadaşlar tabağa almadım. Hemen poşette güzelce sıktım. Fındık mantarı.
Çok güzel oluyor bu.
Evet, çok lezzetli oluyor. Çok da güzel oluyor. Domates koymadım. Domates böyle azıcık bir yetimsek yine böyle mayhoş yine yapıyor. Ko- ha, domatesi ben yakıştıramıyorum buna.
Yakışmıyor yani buna, değil mi?
Ama isteyen koyabilir arkadaşlar. Arzuya bağlı. Ben koymayacağım. Tabii ki robotta çekilmiş ekmek var. Bundan koyacağım içine sonra. Biraz pişireyim onu. Kapağını da koyayım ağzına. Şöyle. Heh.
Üzümler de mi bahçeden anne? <laughs>
<laughs> Bahçeden ama bizim bahçeden değil. Tabii ki bahçeden.
Bizim evin arkasında da oluyordu üzümler değil mi?
Var var. Var var.
Siyah üzüm oluyordu herhalde orada.
Kokulu üzüm. Var oğlum var. Var. Raziye komşu bir e, karşıda fındık toplarken şeftali şeftali demişti ya. Ben de dolapta vardı. E, seviyor evet.
Seviyor herhalde şeftali.
Getirdim. Bunları da güzelce yıkayayım şimdi.
Sen yıka, ben manzara göstereyim arkadaşlara.
Tamam oğlum. Göster şöyle. Tamam paşam.
Bakın şimdi size bir manzara göstereceğim.
Evet. Oktay köyü çok seviyor arkadaşlar.
Çok.
Vallahi çok seviyor.
Biz bayağı yüksekteyiz herhalde anne.
Tabii ki. Bizim evler aşağıda kaldı.
Baksana.
Camianın değil. Sen nerede kaldı?
Evet. Çok güzel. Geldik.
Hoş geldin oğlum. Daha mantarımız pişmedi. Sen çabuk geldin geri.
Değil mi?
Evet.
Hemen geldim.
Sen ne kadar hızlısın böyle ya. E?
O zaman biraz daha göstereyim. Şu yolun karşısını göstereyim. <laughs> Fındık bahçeleri.
Bunları oraları dün topladılar.
Öyle mi?
Hadi biz kaldık burada. Furkan'a baksana, Furkan da katı ister.
Fırtına. Fırtına. Pati ver bakayım oğlum. Ver pati. Pati ver. Ver pati. Fırtına yarı uykulu.
Benim gibi serin yer arıyor o.
Evet. Güneş de gitti. Şimdi çok güzel oldu.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Çayımız doldu.
Evet, çayımızı da Oktay Usta demledi arkadaşlar. Babasının yokluğunu belli etmiyor ama Şükrü Usta'nın yokluğu yine de belli arkadaşlar.
Belli oluyor değil mi?
Ee, tabii ki ondan biz yani otuz sekiz yılı devirdik oğlum. Onun yani nefes alışı bile yokluğu belli. Ee, Allah'ım kimseyi eşinin çocuğunun başına eksik etmesin. Tabii ki o da evlat babasının yanına göre işini yapacak. Ondan sonra şöyle ekmeğimi de çektim arkadaşlar. Bayat ekmeklerim vardı, çektim böyle. Birazını buraya getirdim. Birazını dolaba koydum. İşte ekmek alıyoruz günlük. İki tane büyük yuvarlak ekmek alıyoruz. E, dün aldık, hiç yenmedi. E, nasıl ziyan edeyim? Ziyan edemiyoruz. Oğlum dumana durma orada, gözlerin yanar. Şöyle bir karıştırayım mı?
Gözlerim hep yandı zaten.
Hı. Evet arkadaşlar, mantarımız çok güzel böyle oldu.
Nasıl kokuyor oğlum?
Çok güzel.
Baban şimdi der ki Melek bunun kokusu nerelere gitti derdi. Ha, şöyle ekmeğimi de arkadaşlar koyacağım. Aynı ekmek karıştırması yapıyoruz ya biz. Aynı öyle bir şey oldu yani. Şöyle masamın üstüne at atayım poşetimi.
beş dakikaya hazır olur ama.
E?
beş dakikaya hazır.
He. Ne var? Pişti sahte. Tabii pişerken ben bunu bayağı bir pişirdim arkadaşlar. Ee, o, o bölümlerini fazla çekmedik. Piştikten sonra ekmeğini korkan gösterdim sizlere. Sizlerle paylaştım. Aziz Allah. Ezanımız da okunuyor.
Fındıkların dibinde oluyor değil mi sadece bu mantar anne?
Oğlum bu korgana gelmiş ki o kadardan çoktu. Şöyle ışık gel oğlum dumandan. Gözlerin yanmasın. O kadardan çoktu ki paşam. Bak yavaş gidiyor.
Ha, orada fark etti, yavaşladı adam.
He, fark etti yavaşladı, Allah razı olsun. Fındık, fındık bahçelerin içinde oluyor işte oğlum.
Sadece orada oluyor ama değil mi?
Evet bahçede.
Hani başka bahçede.
Hı hı. Orman öyle dağlık yerlerde değil. Sadece fındık bahçelerinde oluyor. Bu da zıkındık çok lezzetli oluyor işte.
Biliyorum.
Çok lezzetli oluyor. Raziye ablalarını çağırayım ben. Hem ezanımızı da dinleyelim bu arada onlar gelirken.
Çağır.
Raziye! Haydi!
U demedin anne.
Eh?
U demedin.
O değil, yu.
Ha yu. <laughs>
Raziye yu! Haydi! <laughs> Oktay'ın da çok hoşuna gitmiş yuh demem. <laughs> Anne diyor uh demedin diyor. <laughs>
Anne mantar oldu herhalde.
Mantar oldu anneciğim.
Bu da soframız.
Evet.
Şeker tek sen kullanıyorsun değil mi?
Evet, başka kimse kullanmıyor. Sis çöktü herhalde.
Tepe başlarına.
Değil mi?
Burası böyle işte. Şey böyle.
Göstereyim. Bakın karşıdaki dağlara sis çökmüş gibi. Gerçi buluta da benziyor ama.
E?
Buluta da benziyor.
Evet.
Çok güzel değil mi? Biraz da bu tarafı göstereyim. Ha, buradan daha güzel görüntü var.
Hey! Haydin haydi!
Yuu demedin anne. <laughs>
Haydin haydi!
Aha geldi Raziye abla.
Hey! Anam yollardan çıkılıyor mu?
Yolu çok kötü buranın ya. Kayıyor insan.
Sen gelseydin ya Raziye.
Ne yapalım, Şükrü abi yok, yardım edelim daha.
Allah'ım olsun o.
Aha, senin oğlanı getiriyor.
Oğlanlar getirirdi. Ben bile bırak yere de bir sonra yerleştiririz.
Oğlanım kalmış. Bu işin oğlanı kalmış.
Anam Kenan da almış omuzlar şu an.
Tırnağımı da getiriyor valla.
Öyle bırak, iyi yaptınız da.
İş bizim dibinde.
Allah razı olun.
Uy. Ay.
Allah razı olun.
Koy onu.
Evet arkadaşlar, komşularım böyle işte. Altınıza alın isterseniz yere oturamazsan.
Valla ben de öyle düşünüyorum.
He, altınıza alın.
Olsun ya. Brandamız yok mu?
E?
Gitmiş mi brandamız?
Buran da eve götürdü Şükrü abin giderken.
Tamam.
Şu ellerimizi bir yıkayalım.
Ha, yıkan elleri.
Mahmut abin de geliyor.
Ha o da mı geliyor?
O da mı çuval getiriyor?
Ha ha. Boşuna mı çay içirim kocacığıma?
<laughs> Değil mi öyle?
Kocacığıma boşuna çay içirmem, bak çuval getiriyor. Ay. Mahmud'um öldün mü kuzum? Li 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 li.
Bir tava ekmekli yine mantar yaptım size.
Oh ne iyi.
Tereyağlı.
Allah razı olsun.
Daha da bir şey yapmadım ama.
Yeter yeter yeter. Orada meyve yesek yine yeter.
Mahmut sen niye kendin yordun? Oğlanlar getirirdi.
Sevgili arkadaşlar, yemekten önce diyen şeftali yiyoruz, hayalimdeki olan şeyi.
Ben de işte <laughs> getirdim bak. Karşıda istediydin ya benden.
Hmm.
Heh. Bugün dedim evde var.
Fırtına gel. Gel. Gel buraya.
Karnım aç mı tok mu onu bile bilmiyorum.
Gel.
Başka bir şey yapma dedim, ben de yapmadım dedim.
Gel bu tarafa gel. Gel.
Yeter kız çok dedim.
He.
Gel buraya. Gel Fırtına. Ben çay doldurayım size.
Havalardan, derelerden,
E.
köy havasından.
Tav tavuğuyla koydum oraya.
İyi.
Şükrü abi aradım mı?
Aradım konuştum ya.
Adam ağlayarak gitti buradan.
He ya.
Şükrü abi dedim, ağlama dedim. Ha bu acıları yaşadık dedi.
Ama iyi haber aldık da.
İyi haber mutluluktan ağladı.
He. He, iyi haber aldık.
Yaşasın dedi ya, biz babamıza doyamadık dedi.
Onu çekebilecek mi? <laughs>
Arkadaşlar Raziye ne yiyeceğini şaşırdı. <laughs> Krize girdim. <laughs> Uy, ah Mahmut kocacığım, armut gibisin vallahi, yerim seni.
Al, Allah Allah gülmekten ayırmasın kimseler arkadaşlar.
Uy.
Ben bir şeker alayım ya.
Raziye komşu bir şeyler söyledi. Ona güldük tabii ki ama. E, mutluyuz da bu arada. Sevinçliyiz de.
Bu Mahmut kocamı, kocamla koca gün beraberiz ya, yemin diyorum ancak kavuşuyoruz ha. Evde koca gün uyumuyor.
Aha şöyle kenara, kenarın yanına gelseydin oğlum sen.
<laughs>
Çay doldurayım da kalkacağım hemen.
Yemeyeceksin mi yemek?
Yok. Daha acıkmadım.
Ay hiç kucağım yoktu, güldü bana.
Kaşığın var mı? Olmuş mu Mahmut kardeş?
Olmasa benim karnım tok.
Benim karnım tok diyor.
<laughs> Ay.
<laughs> Aşağıda arkadaşlar beş kilo <laughs> ayran var. O bitti.
Bir kolayı içtiler.
<laughs> Yok. <laughs>
Ana dedim azıcık kola içeyim. Bir baktım böyle lakada kalkıverdi bomboş. Hangarada içtiler.
Yeter ki yeni için de az kalmam da.
Kız az da değil, iki buçuk litre. Vallahi insan bir bardak bırakıyor.
Olsun. Olsun.
Düşünmemişler bize.
Afiyet olsun, içsin.
İçsin diye.
Ne konuşsunuz?
Konuşuyor ya.
Çekmiyor mu?
Çekiyor çekiyor Mahmut.
Sen konuşma kocacığım. Mahmut kocacığım öyle dur iyi mi? <laughs> Ay Mahmut'um yerim vallahi seni. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah şaşırtırsın beni ya. <laughs> Hmm. Kız Melek.
Efendim canım.
Sen Şükrü abi aşağıda görseydi. Sen buradaydın ya.
He.
Babam deyin kalkmış servise kaldırmışa yoğun bakımda deyince adamı ele yaprattı. Ya dedi ben Funduman'da gelmem buraya dedi.
Bari
Hayırdır dedim, ne heyecan bu dedim. Dedi Raziye dedi ya ben dedi babam çıkmış dedi. Dedim Allah uzun ömür versin dedi. Ya dedi biz babamıza doyamadık dedi. Belki dedi bundan sonra dedi ömrümün yettiği yere adam bakarım dedi. Bir de baktım gözü dolukmuş böyle. Adamcağızı. Git dedi dedi.
ben işte siz yemeği yedik indiyiz ya aşağıya.
İş biter dedim vallahi git dedim.
O odun taşıyordu şuraya.
He he her şeyi bıraktı. Ben dedim bu nereye koşuyor?
Odun oraya attı, şarpı attı, geldi yanıma, Melek ben gidiyorum. Ne oldu?
He ben de şaşırdım.
Ben telefon aldım dedi, haber geldi ben gidiyorum. İyi git dedim ben de, tabii ki gideceksin. Babam dedi e, servise çıkmış dedi işte o diye dedi. Tamam dedim, ben de sevindim. Hiç bunların yanına falan daha inmedi geri. Ne yaparsanız yapın dedi. Oktay da yanında.
He daha gelmem dedi ama.
Oktay yanında dedi. Raziye sana yardımcı olur diye. Bak yine Raziye'ye güveniyor beni.
Ne yapayım çuvalları taşıdım yine.
<laughs>
Ha.
Allah'ım Allah'ım herkesi sevindirsin Raziye.
Benim de kocam dedi ki ben çuval muval taşıyamam hele dedi. Bir baktım şaka yapmış.
He.
Ben neyleri tırmanlamış yukarı doğru.
Değil mi?
Ha.
Allah razı olsun.
Ben konuşayım senden yine konuşmayayım mı kocacığım? Büyütüm benim ağzını ya. Al da hatırım kalır.
Yani o da naz yapıyor.
<laughs>
Ama Şükrü abinin olmadığı belli oluyor biliyor musun? Ate Oktay ben geldim beni çağırdı ya buraya, anne ateşi yaktım diye.
Vallahi oldu.
Ateşi yakmış, semaveri de yakmış. Ama burada yine bir şeylik var yani, boşluk var.
Kırgınlık var tabii.
Var var. Hayat böyle işte arkadaşlar. Kaç yaşında olursan ol herkes yani yine de anasını, babasını, atasını hiç atmaz. Atamaz zaten. Atamaz.
Melek ben niye özledim biliyor musun? Anamın babamın nesini özledim biliyor musun? Her yıl geliyordum. Onun evini ocağını boya yapardım, temizlerdim, yıkardım.
Çay içiyor mu?
Rahmetli Salim dayı dedi ki, Raziye dedi, ne var dedi.
Açık olsun açık.
O eve hiç temizlik yapmamışım. Sen ne ama da para kazanıyorum dedi. Bir güldük bir güldük ki. <laughs>
He, deterjan satıyor yani sana.
Anamın nesi varsa yıkardım, temizlerdim. Bir ay onunla uğraşırdım.
Evet. Allah razı olsun.
Ben dedi kızım dedi, bir sene gider derdi.
Çok açık olsun yani.
Bu temizlik derdi. Şimdi seneden seneye geldim aklıma geliyor. Bomboş, kapalı kapalı. Ana yok, baba yok.
Yeter gene.
Kardeşlerim gurbette. Gidecek bir kapı olmuyor. İnsan kırgın oluyor tabii ki.
Tabii ki.
Allah'ım gene babaları olana uzun ömür versin, iyi yaşasınlar herkes.
Amin. Amin. Tüm hastalarımızı da Allah'ım acil şifalar versin.
Acil şifa versin. Evet.
İnşallah Sunay'ımı da gelecek seneye buralarda görürüm arkadaşlar. Yanımda görürüm.
İnşallah.
Yanımda olur. Ee, tabii ki herkesin yeri ayrı. Herkesin yeri ayrı.
Bazı diyorlar ya Raziye çok enerjici, pozitif, her şeye gülüyor. Vallahi hayatta herkes bir acı tatlı yaşıyor.
Evet.
Ama acıya takılmıyorum ben. Geriye hiç takılmıyorum. Niye takılayım ki? Olmuş bitmiş şey, geçmiş.
Aynen.
Herkes hayatta din, e, bir şeyler yaşıyor tabii ki. Hastalıklarla da, şeyle de.
Mahmut çuvalı biraz yaklaştırsana beri doğru.
Çok şükür iyiyiz.
Yaklaştır çuvalını biraz daha iyi o zaman sırtını verirsin.
Hı.
Ha. Ha, belini dinlendir. Mahmut bayağı bir yoruldu.
Başka bir şey kafa çalışır ama ha oraya çalışamadı.
Şu sırtımı kaşısana.
Neren kaşıyım?
İçini içini.
Ya içine sokamam elimi.
Ha, hadi, hadi yırt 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 abi yırt.
Allah'ım ya.
Evde olsa hadi hortum da.
Aşağı, şu şu şu.
Ha burayı mı?
Evde
Çok tellisin
Hadi, hadi yukarı.
olsa hortum tak diyor.
be.
Yırt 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 vur oraya
<laughs>
Ya yırtamam.
ya.
Ben vurursam kaza olur.
Vur vur.
Dur ya.
Ya vursana.
Ya anan da öyle kaşardı dur.
Allah iyiliğini versin.
Ah kocacığım. İyi geldi mi?
<clears throat> Ya teşekkür ederim.
Oğlum, ha, teşekkür etti kızsa.
Niye elimi sürüyor? Rica ederim e, Mahmut kocacığım.
E, sen lastiğine kaşıma ne taraftan geldi?
Ne?
E, telli sırtı yemek yiyem ya. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Taşına nasıl geldin?
E,
Taşına.
Taşına bak.
olsaydı vallahi onu da kaçırdım. Ha.
Razı taşına bile kaşıman razı gördüm.
Ha.
Yeter ki kaşı sırtına.
Ha.
Yani.
Değil mi?
Bu konuşmasın şey öyle dursun.
<laughs>
Ben sana konuşma izni vereceğim. Şeftali yiyeceğim mi?
Ha.
Motora şey yüklemeyin, eşyaları yüklemeyin, tamam mı?
Niye?
Yani çuvalları koy.
Çuvalları koyarız önüne.
Çuvallarla koyacak ya.
Aynen.
Ha, odun odun atma yok.
Onları ben toplarım bir yere.
Odun olmaz.
Şimdi Şuur abi gitti diye şey değil.
Aynen böyle kalsın.
Böyle mi kalsın? Burada böyle kalmaz ki oğlum, yol kenarı.
Toplayacak bunlar.
Yok şimdi toplayacaksın ya.
He. Burada tezgah kapatayım üstünü.
Bundan sonra.
Toplayayım.
Yok telli toplu değil. Sepete koy dışarıda dursun diyor.
He, tamam.
Kenan şimdi araba mara köpek möpek gelir.
Şimdi
Yok koysun gene ya.
ben hallederim bunları.
Ha, sonra şey yaparız,
Aynen.
Şimdi oraya doğru bir daha girerim şimdi.
indiririz.
Çuvallara çeksinler.
Kaç çuval var daha?
Bilmiyorum.
Oktay getirir onları saklıyor.
Kız fındık da yok öyle şey hani bizi oyalayan tane bir de şey orman olmuş.
Dal. Dal dal.
Ben de artık bu seneden sonra arkadaşlar söyleyeyim sahipsiz yerlere gitmiyorum.
<laughs>
Hatır için geldik vallahi. Kolumuz bacağımız yırtıldı.
Ama Raziyem kaç sene oldu biz de gelmedik buralara.
Kaç lan? Kaç!
Hiç kalkıyor mu bak yerine?
Allah. Vur vur.
Hop hop hop.
Ha. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Yok.
<laughs>
Allah Allah. Kalsın oradan.
Devam et, devam et. <laughs> Bak havluyor arkasından.
Bak bir de kızıyor.
Kalkmadın yoldan ezecekti adam sana.
Kalkmıyor da yerinden.
Vallahi.
Nasıl da naz yapıyor.
Evet arkadaşlar. Oktay <laughs> anne diyor.
Bu odunlardan ev yapacağız.
E?
Bu odunlardan ev yapacağız.
<laughs> Kışın ısınacağız ağzından oğlum. Oktay Usta odun taşıyor. Nasıl Oktay? Zor mu anam çıkmak?
İyi iyi güzel. Ya şurası kayıyor.
E? Çakıl ya dökülmüş oraya. Heh. Onları baban hep gelip giderken çıkarttı işte öyle.
Çık fırtına.
Fırtına kaç oğlum burada.
Çık.
Evet. Şimdi Oktay Usta böyle odun taşımaya devam ediyor arkadaşlar.
Evet devam.
Ee, akşama şimdi e, pat pata giderken dolduracak bunları değil mi?
Dolduracağız. Şuradan iki kere düştüm.
E?
Yeri göster.
Evet, orası çakıl biraz oğlum. Yoldan gitmiş bahçeye doğru.
İki kere düştüm burada.
Git, sakın dikkat et kendine anneciğim.
Üç olmaz.
<laughs> Olmasın, evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sesimin gittiği her yere selam olsun. Rabbime emanet olun.